Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Hız Yayınları sekizinci Sınıf Matematik Hibrit Soru Bankası kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Bugünkü konumuz kenarortay. Konumuzu büyütelim. Üçgenin bir kenarının orta noktasını karşı köşeyle birleştiren doğru parçasına kenarortay denir. Kenarortay V ile gösterilir. Aşağıda verilen A B C üçgenin tüm kenarlarına ait kenarortayları çizelim demiş. Buradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Burası önemli demiş. Bakalım. Bir üçgende kenarortaylar üçgenin içindeki bir noktada kesişir. Kenarortayların kesiştiği bu noktaya ağırlık merkezi denir. Üçgen biçimindeki bir kağıdı katlayarak kenarortay elde edelim diyor. Bakın arkadaşlar, aşağıda verilen üçgen şeklindeki kağıdı B ve C köşeleri üst üste gelecek biçimde katlayalım, sonra açalım. Oluşan kat izinin B C kenarını kestiği noktayı D olarak işaretleyelim. Daha sonra A köşesi ile D noktasını birleştirerek A D'yi çizelim. Görüldüğü gibi arkadaşlar A D B C'ye ait bir kenarortay oluyor. Aşağıda kenar uzunlukları verilen üçgenlerin kenarortaylarını cetvel kullanarak çiziniz ve bu kenarortayların kesiştiği noktayı belirleyiniz demiş. Şimdi şöyle çizelim. İlk önce A'ya A'yı çiziyorum. altı santimetre olduğu için üçe üç olarak ayıracak. B'ye A'yı çiziyorum. beş santimetre olduğu için iki buçuğa iki buçuk olarak ayıracak. C'ye A'yı çiziyorum. Bu da ikiye iki olarak ayıracak. Yazalım. iki buçuğa iki buçuk ve de üçe üç. Bunların kesiştikleri yer arkadaşlar bizim ağırlık merkezimiz oluyor. Buraya geldim arkadaşlar. Bakın. A'ya ait kenarortay şu şekilde. B'ye ait kenarortay bu şekilde. C'ye ait kenarortay ise bu şekildedir. beş santimetre iki buçuğa iki buçuk olarak ayrılıyor. dört santimetre ikiye iki, üç santimetre bir buçuğa bir buçuk olarak ayrılıyor. Yine aynı şekilde bunların kesiştiği yer ise bizim ağırlık merkezimizdir. Aşağıdaki kareli ve izometrik kağıt üzerine çizilmiş üçgenlerin B C kenarına ait kenar ortaylarını istemiş. B C'ye ait. Şimdi burayı bir sayalım. Burası bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dörde sekiz. O zaman arkadaşlar tam ortasından geçecek. dördün yarısı iki. Bir kere şuralardan bir yerden geçecek. sekizin yarısı dört yapar. bir, iki, üç, dört. Bakın bunlar kesiştiği zaman tam orta noktasını burası olarak buluyoruz. O zaman geriye kalanları temizliyorum. Tam orta noktası burası oldu. O zaman geldik A ile burayı birleştirdik. Buraya geldim. Yine aynı şekilde buranın uzunluğu ne kadar onu sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buranın uzunluğu altı. Tam orta noktası üç olduğu için arkadaşlar kenarortay bu şekilde çizilir. Aşağıda verilen A B C üçgenlerinde A K, B L ve C N kenarortay olduğuna göre üçgenlerin çevre uzunluğunu hesaplayınız. Bunlar kenarortay olduğu için burası sekiz ise burası sekiz. Burası altı ise arkadaşlar burası altıdır. Yazalım. sekize sekiz, altıya altı, ona on. Buranın toplam uzunluğu yirmi. Buranın toplam uzunluğu on iki. Buranın toplam uzunluğu on altı oldu. Toplayalım. on iki, on altı, yirmi. Buranın cevabı kırk sekiz olarak gelir. Buraya geldim. dokuza dokuz, yediye yedi, on bire on bir. Buranın toplam uzunluğu yirmi iki. Burası on sekiz, burası on dörttür. Topladığımda cevabımı elli dört santimetre olarak buluyorum. Böylelikle arkadaşlar videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.